27 Mart akşamından hepinize merhaba dostlarım. MSÜ'ye az bir vakit kaldı. Haftaya pazar günü. Onun için haftaya pazar gününe kadarki programımı anlatacağım sizlere. Şimdi elimde benim böyle denemeler var. Şimdi 2018, 2019, 2020, 2021, 2022 işte. Evet, 2022. Elimde böyle denemeler var benim. Bunların hepsini gün gün ayıracağım. Her gün bir tane bir tane çözeceğim. 2-3 gün önce 2018'i çözdüm. Biraz kolay bir denemeydi ve ilk defa 70 neti görebildim. O yüzden bu deneme beni çok mutlu etti. Biraz da özgüvenim daha çok yükseldi. İşte mesela pazartesi, yani bu gece 2019, sonra 2020, 2021, 2022 diye hepsini çözmeyi düşünüyorum MSÜ'ye kadar. Zaten MSÜ'ye kadar bunlar bitmiş olur. Üstüne ben bir de genel deneme, yani farklı yerlerden falan da çözmüş olurum. Sonra asıl şeye gelecek olursak, bakın mesela MSÜ öncesi Tonguç Kampüs bu işi yapıyor ya. Mesela 2 saatte TYT probleminden full tekrar diye bir tane videosu var. Ben bunu şu an izlemedim. Gün gün ayıracağım. Bu videodan sonra da bunun programını yapacağım. Hangi gün neleri izleyeceğim diye. Mesela problemlerden eksiğiniz varsa problemleri halledebilirsiniz. Neden? Çünkü MSÜ'deki ilk 12 konu zaten oldukça basit oluyor. Yani bayağı basit oluyor hem de. Onları yapabilirsiniz. Bir de problemler, yani zorlarlarsa problemlerden zorlarlar. O yüzden problemlerden mesela full tekrar izleyip branş denemelerinden de problemleri eritebilirsiniz diye düşünüyorum. Ondan sonra mesela şey var, 6 saat yani 5 saat 47 dakikalık tek videoda TYT fizik tekrar kampı var. Ama ben bunun birazını izledim, bugün izledim. Hatta bugün TYT fiziği bitirmeye çalışacağım. Umarım çalışacağım. Yani 1 saatine kadar izledim ben bunu. Gayet de güzel anlatıyor. Hiç öyle tekrar niyetli amaçlı da değil bence. Mesela ben önüme, neyse fizik videosu zaten gelecek de fiziğe nasıl çalıştığımı anlatırım ben. Bayağı da güzel anlatıyor yani. Bunu da programlarınıza ekleyebilirsiniz. 6 saatlik bir video var. Ondan sonra 4,5 saatlik benim hocamdan bakın. Zaten görüyorsunuz şu an, link atmama da gerek yok. TYT Kimya Tekrar Kampı var. Bir yıl önce falan paylaşıldı sanırım. 4 saat 20 dakika falan. Bu da gayet güzel. Yani buna bakmıştım diye hatırlıyorum ben. Ama ne zaman baktım? 2022'ye çalışırken de bakmış olabilirim. Tam hatırlamıyorum o yüzden. Başka? Evet, TYT Türkçe. Bakın benim <laughs> Türkçe sıkıntı. Bir gece de TYT Kimyayı bitirdim ben. Bazı TDK arkadaşlar çok varmış. Arkadaşlar ben yazım kurallarını bilseydim, dil bilgisini bilseydim Türkçem benim 25-26 net gelmezdi. Demek ki ilgilenmiyorum. Ne kadar çok sorgulayan var ya. DDA'nın yazımını bilmiyorum <laughs> demek ki ben şu an. Utanılması gereken bu durum, evet, özür dilerim. Her neyse, 2 saatte TYT Türkçe full tekrar kampı var. Ben bunu da izleyeceğim. Üstüne şunu çözmeyi düşünüyorum yani. Neymiş bu? Kadir Gümüş'ün kitabı işte. Ben bundan biraz ilerlemişim de nereye kadar geldiğimi unuttum. Onu çözmeyi düşünüyorum. Bu kadar şu an yapabileceğimiz şey. Hayır, bir de şey vardı. Evet. Seda Hoca ile biyoloji var bakın mesela. Bu da çok güzel anlatıyor Seda Hoca. Bunu da şiddetle tavsiye ederim. Ben bunu şu an şey yapmadım.
Yani henüz bu videosunu izlemedim ama mesela hani 10 günde AYT bitirme biyoloji programı yani kampı falan vardı. Bir önceki video oydu. Mesela onda ben bu hocadan da gittim. Selin hocadan gittim. Betül Biyoloji'den gittim. Bu hocadan da gittim. En son Sen Anlat hocamı gördüm. Ondan da gittim. Bakın mesela MSÜ öncesi diyor ya. MSÜ'de çıkabileceklere karşı. Zaten MSÜ'de Türkçe biraz zorlayabiliyor sizi. Yani Türkçeden biraz zor sorular gelebilir. Sosyal, bakın şu an sosyal adına hiçbir şey söylemedim değil mi? Sosyal zaten çok zor. Tamamen bilgi soruyorlar yani. Bir felsefede bir de dinde yorum yeteneğini sorabilirler. Ha belki tarihten bir tane, coğrafyadan da bir tane yorum sorusu sorabilirler. Onun dışındakilerin çoğu şey oluyor, bilgi oluyor MSÜ'dekilerin. O yüzden feni kolay yapıyorlar. Bir de matematiği biraz kolay yapıyorlar. O yüzden MSÜ'nün bu kolaylığı var, bu zorluğu var diyebileceğim yerler de burası. Şu anki benim programım bu. Şimdi video bittikten sonra ben bir haftalık bir program yapacağım kendime. Yani cumartesiye kadar. Pazar günü de zaten sınav var. Öyle. Umarım hedefi olan başarabilir. Hedefi olmayanlar da kendini deneyebilir, sıralamasını görebilir. Bence gayet güzel bir nimet bu MSÜ sınavı. Kendinize iyi bakın dostlarım. Söyleyeceklerim bu kadardı. Kendi programımı söyledim. Bakın yapın ya da yapmayın demiyorum ben size. Bu kendi isteğinize bağlı bir şey. Ben sadece kendi programımı söylüyorum yani. Uygulamak ya da uygulamamak tamamen size kalmış bir şey. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.